Dostları cem olmuşlar, ne güzeldir meclisimiz. Hak dostları cem olmuşlar, ne güzeldir meclisimiz. Vusulat kapısını açmışlar, ne güzeldir meclisimiz. Vuzulat kapısını açmışlar Ne güzeldir meclisimiz La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Her ki cihan olan bilir Aşka düşüp yanan gelir telki cihan olan bilir Aşka düşüp yanan gelir Zatı hakkı ayan görür Ne güzeldir meclisimiz Zatı hakkı ayan görür Ne güzeldir meclisimiz لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله Cümlesin icredir, içredir, aklasıma ne hünerdir. Cümlesin icredir, içredir, aklasıma ne hünerdir. Sırrı manaya önderdir, ne güzeldir meclisimiz. Sırrı manaya önderdir, ne güzeldir, ne güzeldir meclisimiz la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah muhammedur resulullah Meclisimiz irfan saçar Cahil olan buradan kaçar Meclisimiz irfan saçar Cahil olan buradan kaçar Öder bülbül güller açar Ne güzeldir meclisimiz Öder bülbül ne güzeldir meclisimiz la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah Muhammedur Resulullah la ilahe illallah la ilahe illallah la Allah Muhammed al Rasul